Merhabalar. Bugün size yıldız çiçeğini göstereceğim. Kurdeladan. Ee, bu bir tık büyüğü. Ee, şu da küçüğü. Ee, nerede kullanacağınıza bağlı olarak büyük ya da küçük yapabilirsiniz. Bunun için şöyle geniş bir kurdelem var. İpek kurdelem var. Ee, ben şunda dokuz santim kestim kurdelayı. Bunda da altı buçuk santim kestim. Ee, şimdi küçük yapacağım sizin için, onu göstereceğim. Hatta bu ikisinin ortası olsun. yedi santimden yapalım. yedi santimden kurdelamı kesiyorum. Yaklaşık beş adet yetiyor. Çok basit yapımı. Evet, üç oldu. Şimdi bir tane daha kesersem, iki tane daha. Yo, burada bir, iki, iki var. İkisini de kesersem. Evet, kurdelalarımı kestim. İlk önce kenarlarını yakıyorum. Daha sonra kullanırken açılmaması için. Kurdelaları genelde bu şekilde yakıyoruz ki daha sonra atmasın. Bakın kenarları çok çabuk atabiliyor. İpek kurdele olduğu için. E, yumuşak bir kurdele lazım ki e, dilediğimiz şekli verebilelim. O yüzden de ipeği tercih ettim. Evet, şimdi yakma işlemimiz tamamlandı. Ee, şimdi şöyle yaklaşık ortadan şöyle bir şekil yapıyorum. Yani şuraları eşit mesafede olsun. Daha sonra bunu tekrar üst üste kapatıyorum. Ve şöyle bir şekil elde ediyorum. Çok basit yapımı. Ve biraz içeriden ben şimdi bunu dikeceğim.
Şu orta kısmını biraz uzun bırakın dikerken ki güzel bir orada büzgü olabilsin. İçe dönebilsin hepsi de. Bakın şöyle bir şekil versin bize. Şimdi bunu koydum. Size diğerini de gösteriyorum. Şöyle katladım. Şu ikisinin de aynı eşit uzunlukta olmasına dikkat edin. Hiç santimlemeye falan gerek yok. Şöyle görünüyordur umarım. Ondan sonra şöyle tekrar kıvırdım. Arkası böyle oluyor. Biz şurasını istiyoruz. Şimdi ben buradan bunu çıkarıyorum ve dikmeye devam ediyorum. Bunun yanından şöyle şu orta kısmını biraz uzun tutup bakın iki tanesi çıktı ortaya. Şimdi diğerlerini de yapayım. Öncelikle size şöyle göstereyim büzmeden. Ee, dediğim gibi bunu dilediğiniz büyüklükte yapabilirsiniz. Yapacağınız yere bağlı olarak arkası böyle, ön kısmı böyle. Buradan devam yine. Ben bunu beyaz iplikle yapıyorum ki siz diktiğim yeri görün diye. Ee, normalde kendi renginden iplik kullanırsanız çok daha iyi olur. Bakın. Şöyle tekrar kıvırıyorum. Dilerseniz burasını da kullanabilirsiniz. Ama biz düzgün olması için şu kısmı yapıyorum. Yine iğnemle aynı şekilde. İpek olduğu için elinizden kayar. Bakın dört tanesini tamamladım. Şimdi sonuncusunu da yapacağım.
Hemen onu da dikiyorum. Evet, buradaki tel işlemimi de bitirdim. Bakın beşli. Ben profesyonel bir çekim yapmadığım için, e, size doğru gösterebilme derdindeyim aslında. İnşallah anlamışsınızdır ve görmüşsünüzdür. Şimdi e, kurdelem de buydu bu arada. <laughs> Şöyle. Yavaşça çekiyorum, büzüyorum. Hepsi büzülecek. Bu ben baştayım diye sürekli dönüyor. <laughs> Hafif büzün. Şu atladığımız yerler, hani ortada atlayın demiştim ya, onlarda şöyle bir şekil oluyor. Hoş oluyor. Şöyle elinize tabii biraz düzelteceksiniz. Dediğim gibi ipek kurdele olduğu için elinizden çok çabuk kayar. Sonra bunları buradan birleştiriyorum. Gördünüz. Şimdi size göstereceğim diye heyecanlanıyorum. Elim ayağım titriyor tabii ki. Elimden kaçırıyorum her şeyi. Ortasına ne yapacaksanız onun büyüklüğünü de bırakabilirsiniz. Daha büyük bırakabilirsiniz. Hani büzmenizi daha küçük bırakabilirsiniz. O size kalmış. Ben yaklaşık şöyle, dediğim gibi elim ayağım birbirine dolaşıyor çekim diye. Her zaman yaptığım şeyleri yapamaz oluyorum. Yani gördüğünüz gibi şunu ortaya çıkardım. Ben bunun ortasına şöyle minik bir e, yine kurdela büzüp ve ortasına da bir tane inci diktim. Bunda da sadece böyle tek bir boncuk diktim. Dilediğinizi dikebilirsiniz. Bunun için de yaklaşık şöyle altı santim kadar kestim. Ben bir hep göz kararı yapıyorum ama sizin için ölçeyim.
Şey, benim artık işim yemek yapar gibi her şey. Bunu da yak-, yakıyoruz tabii hemen atmasın diye. Her şeyi ben biraz artık göz kararı, elim alıştı. Daha sonra bunu da şu kenarlarından büzeceğim. Şunu keseyim. Ve ortasına oturtacağım. Dediğim gibi siz inci, boncuk, elinizde ne varsa onu koyabilirsiniz. Bunu da şu kısmından şöyle. Şimdi acele ettiğim için ve sizin çok vaktinizi almak istemediğim için hemen şöyle bir minik çiçek yapıp bunu da büzüyorum. Büzemiyorum. Dediğim gibi elim ayağıma dolaştı. İpler birbirine karıştı. Bakın böyle. Bunu da büzdüm ve ortasına yine dikip bir tane de inci konduracağım. Dediğim gibi biraz telaş yapıyorum uzatmamak için ki bayağı uzatmışım. Sonuçta umarım anladınız. Böyle güzel bir yıldız çiçeği oluşacak yaptığınızda. Yapımı çok basit. Şurada hemen tekrar gösteriyorum. Şunu şöyle katlıyorsunuz ve tekrar katlıyorsunuz. Bakın bu kadar basit. Görüşmek üzere, hoşça kalın.